C S iki sonunda onaylandı. Bu bir gerçek ve her an gelebilir.
Till I hear him say.
Profesyonel arenada kullandığı A W P ile akıllara kazınan Kenny S, Twitter'da yaptığı paylaşım ile C S ikinin yani C S G O için Source iki güncellemesinin gerçek olduğunu duyurdu. Üstüne Twitter'dan yaptığı bu paylaşıma turnuvalar ile bildiğimiz E S L de olumlu yanıtlar verdi. Bu yanıtlar sadece evet Source iki gelecek yanıtları değil. SteamDB üzerinden C S G O üzerindeki halka açıklanmayan gizli güncellemeleri göstererek Source ikinin gelmesine sadece birkaç adım kaldığını söyledi. SteamDB'deki güncelleme geçmişine bakarsak tam da açıklandığı gibi isteyenler önce Source iki betasını deneyebilecek ve bu betadaki dosyanın adı C S iki nokta exe olacak. Yıllardır çıkan ufak sızıntı ve arka planda yapılan geliştirmelerin ardından sadece bu haberi görmek bile beni şu anda manyak heyecanlandırdı. Bu arada dün C S G O'da yüz altmış bin dolara A K kırk yedi satışı yapılmış. A K kırk yedi White Lotus. <laughs> Öyle işte. <laughs> Ülkemiz için oyun sektörü açısından mükemmel bir haber geldi. Hitman serisinin yapımcısı olan I O Interactive İstanbul'da ofis açıyor. Bu oyun geliştirme stüdyosu için LinkedIn üzerinden pozisyon açan şirket, oyun geliştirmek isteyen yazılımcılar, tasarımcılar ve sanatçılar için fırsat sunuyor. Ülkemizin böyle bilindik triple A oyunu yapan bir firma tarafından destek görmesi mükemmel bir fırsat. Umarım bu ofiste insanlar hayallerine ulaşır ve bizlere güzel zamanlar geçirebileceğimiz oyunlar sunar. Ruslar Ukraynalı olan Stalker iki yapımcılarını tehdit ettiler. Böyle dediğimde yanlış anlaşılma olmasın, sadece Ukraynalı olan yapımcıları değil, Stalker iki direkt olarak Ukraynalıların geliştirdiği bir yapım olduğu için yani herkesi. Savaştan dolayı oyunlarını Rusya'da satmaktan ve Rusya için yerelleştirme yapmaktan vazgeçen şirket, şimdi de oyunun ara sahnelerini ve konsept çizimleri gibi oyunun bilgilerini Rus hackerlara kaptırdı. Rusça yerelleştirmenin geri getirilmesi, Ukrayna'nın Rus oyunculara özür dilemesi gibi şartlar öne süren hackerlar, bu şartlar yerine getirilmezse oyun dosyalarını paylaşacaklarını söylediler. Ukraynalı geliştiricilerse geri adım atmıyorlar ve oyunculardan bu sızıntılara internette bakmamalarını istiyorlar. Videosu çıkınca herkesi heyecanlandıran en gerçekçi korku oyunu başlıklarıyla paylaşılan korku oyunu Paranormal Tales için yeni güncellemeler geldi. Unreal Engine beş ile geliştirilen korku oyunu için Steam sayfası açıldı ve yeni bir oynanış videosu paylaşıldı. Birçok oyun gibi bu oyunda P T'den esinlendi ama bu diğer esinlenen oyunlardan kendini ayırmayı başarabiliyor. Yani en azından öyle gözüküyor. Oynanış videosuna baktığımda etrafın indie oyunlarla dolu olduğu bu dönemde sanırım sonunda gerçekten farklı şeyler yaparak bizi korkutabilecek bir oyun gibi duruyor. Farklı şeylerden kastım diğer oyunlardaki gibi anında bir şeyler çıkması, birinin bir şeye vurması gibi standart korku filmlerinin korkutmaya çalıştığı yöntemlerden bahsediyorum. Black Fate Forsaken isimli oyunun Elden Ring'den animasyon kopyaladığı ile ilgili bir tartışma yaşandı. Bir Twitter kullanıcısı iki oyunun da animasyonlarını karşılaştırarak Forsaken'ı direkt olarak Elden Ring'den animasyon çaldığını belirtiyor. Ama aklınızda bulunsun, tabii ki böyle bir durum yok.
Oyun motorlarının kendi içinde mağazası mevcuttur. Bu mağaza ile oyun içi asetler satın alıp projenizde kullanabilirsiniz. Maalesef iki oyunda kullanılan animasyonlar şirketin kendi animasyonları değil. Bu mağazalardan alınan hazır asetler. Bu yüzden iki oyunda da aynı animasyonların kullanılması çok normal. Mafia dört geliştirme aşamasında ve oyunun hikayesinin ana konusu belli oldu. Unreal Engine beş oyun motoru ile geliştirilecek oyun üçlemenin öncesini konu alacak. Yani Mafia bir öncesini anlatacak. Anlatacak anlatmasına da bu oyunu da Mafia üç yapan Hangar on üç yapacak. Yani <laughs> bu oyundan çok bir şey beklenir mi bilmiyorum. Sony PlayStation'da fragmanı ile insanları tekrardan ikiye bölen Suicide Squad oyunu sonsuzluğa ertelendi. Yayınladıkları hikaye ve oynanış videosundan sonra oyuncular oynanış tarafı için firmayı eleştiri yağmuruna tuttu. Bu yüzden Rocksteady oyunu Eylül iki bin yirmi üçe erteledi fakat daha şimdiden oyunun iki bin yirmi dört yılına dahi ertelenebileceği konuşuluyor. Geliştirme sürecinin iyice çıkmaza girdiği oyun için son videoda çok hype'lansam da sanırım bir Marvel Avengers vakası geliyor. Son olarak Square Enix Forspoken satışlarından memnun değilmiş. Neden acaba? <laughs> Bir sonraki gündemde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah.